Herkese merhabalar, iyi günler. Evet, polen tepsisine düşen varroaları görüyoruz burada. Hatta şu an bazıları canlı. Şöyle yaklaştırdığımız zaman hareketlerini görebiliyoruz. Kullandığımız ilaçlar Amitraz tütsü ve Flumetrin şerit, ikisini bir kullandım ben. Şu anda dökülen varroalar bu şekilde tepsiye. Tabii çok aşırı bir varroa var. Diyebilirsiniz arıyı varroaya kaptırmışsın. Yani dökmek marifet değil. Yani bu şekilde bir varroa olması tabii bizim suçumuz. Yani burada döktük, aa çok güzel döküyor, ediyor falan, iyi değil. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Yani bunu gördük, gerekli önlemlerimizi tabii ki alacağız. Bu şekilde varroa olması iyi, güzel değil. Kendimiz bunu dökmeyi bir marifet sanmamalıyız. Evet, durum bu şekilde.